Listeye göre kız çocuğu serviste şoförün yanına oturamayacak, arka koltukta yer olmadığı durumda ön koltuk boş olsa da gerekirse ayakta gidecek. Kantin sırasında kız çocukları oğlan çocuklarıyla aynı sırada yer almayacak. Kız erkek ilişkilerinde seviyeli davranılacak. Yanlış anlaşılmaya sebebiyet ver- verilmeyecek. Kuzenim, kankim, sekiz yıllık arkadaşım gibi hiçbir gerekçe böyle bir durumda kabul edilmeyecek. Beden eğitimi derslerinde kadın öğrencilerin tayt giymesine izin verilmeyecek. İşte kantinde kaynak yapılmaması falan var. İşte ortaokuldan kalan çocuksu davranışlara ya da şakalaşmalara iz- şey dikkat edelim falan gibi bir kural var. Ve e, Anka'da, Anka Haber Ajansı'nda okula sormuş bu kuralları. Onlar da kız ve oğlan çocuklarını korumaya yönelik olduğuna dair bir ifade vermiş sorulduğunda. Hatırladığıma göre de bu okula e, soruşturma başlatıldı M E B tarafından. Ne diyorsun kurallara?